Evet sevgili dostlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayız oğlumla beraber. Benim hobilerimden birisi şiir okumak ve aklıma İLESAM Derneği'nden sevgili, çok değerli şair ablam, canım ablam Sibel Unur Özdemir'in şiirini sizlerle paylaşacağım. Kendisine şimdiden çok teşekkür ederim, iznini aldım. Ödeşeceğiz adlı bir şiiri var Sibel Onur Özdemir'in. Biraz heyecanlıyım. Eğer bir hatam olursa şimdiden özür dilerim sizden. Fon müziğimizi de açalım. Kadını aşk güzelleştirir derler. Doğruysa eğer, bu yüzden çirkinleştim günden güne. Yüreğim 70 yaşında hissetti bu yüzden. Sanma ki hep böyle kalacaksın genç. Bana zindan ettiğin yıllar, nemden inleyen yüreğim, çatlaklardan sızan su birikintileri. Sanma ki hep böyle kalacaksın genç. Bana zindan ettiğin yıllar, nemden inleyen yüreğim, çatlaklardan sızan su birikintileri, sanma ki rahat bırakacak seni. Gözyaşların dinmeyecek senin de. Çürüyeceksin benim rutubetli hücrelerde. Bir tas sevgi, bir lokma şefkat, bir yudum aşk. Çirkinleşeceksin benim gibi. Kırış kırış olacak yüzün. Elinde asa, sırtında kambur, kalbime giden yolu aradığında aşamayacaksın labirenti. Boşuna çırpınışların. İşte biz o zaman ödeşeceğiz. Sibel Onur Özdemir.